Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan Bahadır Bayka ve bugün sizlerle Backpack modunu tanıyacağız. Backpack eşyalarımızı taşımaya, taşımamıza yarayan çanta, yani başka bir şey yok. Backpack, normal bir backpack yapımı için dokuz tane leather'ı böyle koyuyorsunuz ve normal bir backpack'iniz oluyor. O çok havalı. Ama bu bana yetmez diyorsanız hani bunlardan bir sürü yapabilirsiniz ama büyük backpack de yapabilirsiniz. Büyük backpack ise büyük backpack yapmak için bunlardan lazım. Bunlardan yapmak için ilkten bunları yapmak lazım. Bunlar nasıl yapılır? Üstte üç tane string, ortaya bir tane string, altına üç tane string ve orta sola ve orta sağa bir tane leather koyduğumuzda bound. Bound leather yapar. Bound leather ise pişirdiğimiz zaman tanned leather yapar. Tanned leather ise dokuz tanesini koyarak bir tane büyük bir backpack elde edebilirsiniz. Büyük backpack gerçekten büyük. Yani bir chest kadar bir şey yani. Bunlar takılıyor muydu? Bir tek hatırlamıyorum. Evet, takılıyor. Gözükmüyor. Kötü olmuş. Sanırım evet. Evet arkadaşlar, bunlar takılıyor. Hani yerde kaplama sorunu yok. Ama zırhınız varsa tabi takmayın. Böyle küçük bir tane çanta yapabilirsiniz ama gözükmüyor. Evet arkadaşlar, diğer bir modpack bölümüne kadar iyi günler.